Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Trigonometri sıfır kitabında dik üçgende dar açının trigonometrik oranlarını işleyeceğiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. Yandaki şekil özdeş dört küçük kareden oluşmuştur. Buna göre tanjant x değerini bulunuz diyor. Özdeş demek birbirinin aynısı olan şekiller demek. Şimdi x'e bakalım. X'in bulunduğu yer arkadaşlar şurada bir üçgen. Hatta bu üçgen küçük şekiller kare olduğu için bakın burası doksan derece olmak zorunda, dik bir üçgen. Ve karelerin de arkadaşlar kenarlarına bir birim dersem şöyle yapalım. Bu A B C üçgeni olsun. A B kenarını bulurum ama B C kenarını bulamadığım için, çünkü bakın C tam köşede değil, şurada değil. B C'yi hesaplamam mümkün değil bu haliyle. Bu yüzden bu küçük üçgende tanjant x'i bulamam. X açısını taşımam lazım. Peki nasıl? Şimdi şeklimiz kare, burası doksan dedim. Burası doksan derece yapmıyorum. Burası da doksan derece. Şuraya da D E diyelim. Arkadaşlar B C ve D E birbirine paralel doksan derecelerden dolayı. B C kenarıyla D E kenarı birbirine paralel olduğu için X açısıyla şuradaki işaretlediğim açı yöndeş açı oluyor ve birbirlerine eşit oluyorlar. Çok güzel. Peki ben bunun şöyle yapmak istiyorum. Temiz halini size şuraya çizeyim. Bakın A D E üçgeni var, dik üçgeni var. Bakın, D doksan derece. O zaman A D kenarı bir, bir, birden üç. D E kenarı iki birim. Açımızı da buraya taşıdık mı? Taşıdık. Şimdi tanjant x'i çok rahat buluruz. Tanjant x neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Bu kadar. Sadece açı taşımasını öğrenmemiz lazım. Devam edelim sorularımıza. Şimdi yukarıdaki şekil özdeş beş küçük kareden oluşmuştur. Bize kotanjant teta değeri soruluyor. Şimdi arkadaşlar karelerimiz özdeş ve teta açısı bu şekildeyken soruyu çözemiyorum. Nedenini az önce de açıkladım. Bakın özdeş kareleri kenarlarına bir birim bir birim dersiniz. Tamam mı? Sorun yok. Şuralara bir dersiniz. Fakat şuraya bakın, A B C üçgeni dersem, burası doksan derece dik üçgeni dersem A C kenarını bu üçgende hesaplamam mümkün değil. Az önceki soruya çok benziyor. Burası doksan derece kare olduğu için şekiller, burası da doksan derece. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, şuraya da D E diyelim. D E kenarıyla A C kenarı birbirine paralel. Yani buradaki teta açısıyla buradaki işaretlediğim açı yöndeş açı olup birbirlerinin ölçü olarak nedir? Eşittir. Yani burası da teta'dır. Hemen size şeklin temiz halini çizelim.
Yani çizmeyebilirsiniz. Ben göstermek için çiziyorum. Siz hemen üstünde zaten çözebilirsiniz. Buraya B demiştik. D B uzunluğu üç birim görüyorsunuz. D E uzunluğu da iki birim ve burası da ne? Teta. Bize kotanjant teta sorduğu için komşu dik kenar bölü karşı dik kenar demekti. Komşusu arkadaşlar iki birim, karşısı da kaç? üç birim. Yani cevabımız iki bölü üç olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Evet, şeklimizi büyütelim biraz daha. Yukarıdaki şekil beş eş kareden oluşmuştur. Bize cos x çarpı tan x'i soruyor. Bulursak zaten çarpması oldukça nedir? Kolaydır. Evet. Şimdi arkadaşlar bu soruyu birkaç yolla çözebiliriz. Şöyle yapalım. Şeklimiz yine kare olduğu için değil mi? Şurası ne? doksan derece, şekillerimiz kare. Ve her kenarı, yani kare olduğu için karelerini biliyorsunuz her kenarı eşit. Hatta bu karelerde birbirine eş kareler. Bunları bize şekil söylemiş. Ben şurayı bir şöyle tamamlamak istiyorum. Neden tamamladığımı soruyu çözünce daha iyi anlayacaksınız. Burayı tamamladığımda da oluşan şuradaki şekil diğer karelerle eş bir kare olacak. Buradaki x açısıyla ben tanjant x'i, kosinüs x'i bulmam mümkün değil. Neden? Buraya bir de, birim dediğimde bakın şuraya da A, B, C üçgeni diyeyim. Bakın şuraya C dedim. Burası kareden dolayı doksan derece dik üçgen ama A B kenarını bilirken B C kenarını hesap etmem mümkün değil. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası x açısı iken tersi, ters açılar birbirine eşit olduğu için burası da x açısı. Tamam mı? Ve yine bakın burası doksan derece, şurası da doksan derece görüyorsunuz. Hatta ben buraya K diyeyim. Buraya da D diyeyim. B D ile A K doksan derecelerden dolayı birbirine paralel. O zaman burası X ise burası da arkadaşlar paralellikten dolayı ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Şuraya da hangi harf verelim? E harfi diyelim. Büyük üçgeni size şemalaştıracak olursam, şöyle şemalaştırayım. Yani X açısını uygun bir yere şu an taşımış olduk. A K E üçgeni, K doksan derece. Arkadaşlar X açımız burada. Şimdi A K kenarını bulmam lazım. Karelerin kenarına A B'yi görüyorsunuz bir dedim. Eş kare olduğu için burası da bir, burası da bir, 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 bir şeklinde yazmam lazım. A K uzunluğu iki birim. Arkadaşlar K E uzunluğu buradan görüyorsunuz ki kaç birim? dört birim.
Değil mi? Evet. Bu çok güzel. Tamam. Bana burada kosinüs x de dediği için arkadaşlar bu üçgen için e, bize A E kenarı da yani hipotenüs de lazım. Ben size iki yolla da hipotenüsü bulacağım burada. Beni dikkatli dinlemeniz lazım. Kısa bir yol da vereceğim. Bir de uzun yolla yapacağım. Şimdi ben bu hipotenüse A birim diyeyim, tamam mı? Uzun yolu neydi? Pisagor yapıyoruz. doksanın karşısı A kare eşittir. Dik kenarlardan biri iki, diğeri de dört. Buradan arkadaşlar A kare yirmi çıkar. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda biliyorsunuz yirmi dört kere beş demek. dört dışarı iki diye çıkar. beş çıkamaz. Bu uzun yolu. Peki kısa yolu ne? Bunu mutlaka bilmeniz lazım. Burayı bulduğumuzu yazayım önce bir dakika. Kısa yolu da şu. Farklı bir kalem alalım. Üçgen çizelim size. Nerede çizelim bu üçgeni? Şurada çizelim arkadaşlar. Bakın. Bir dik üçgenimiz var. A B C üçgenimiz. Bu kenarımız A, diğer kenarımız iki A. Neden böyle yaptım? Bakın benim sorumdaki üçgende bir kenar iki, diğer kenar dört. Yani biri diğerinin iki katı. O zaman doksanın karşısı küçük olan kenarın kök beş katıdır. Her zaman. Bir kenar dört, diğeri sekiz ise doksanın karşısı dört kök beş. Bir kenar altı, diğeri on iki ise doksanın karşısı altı kök beş. Bu kuralı bilirseniz daha çabuk, daha kısa hesap edersiniz. Bakın burası iki, burası dört. O zaman doksanın karşısı küçük olan kenarın yani ikinin kök beş katı der. iki kök beş olarak hemen yazarsınız. Sırada hesaplamalar var. Onları da yapalım. Kosinüs x ne demek? Şunu siliyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da yazalım. doksanın karşısının ismi neydi? Hipotenüs. Şaşıranlar için yazıyorum. Kosinüs x neydi? Konuşabilsem de. Komşu bölü hipotenüs. Değil mi? Tanjant x'e bakıyorum. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani buradan tanjant x görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt ne çıkıyor? iki çıkıyor. Kosinüs x konuşabilsek. Kosinüs x buradaki ikileri de sadeleştirebilirsiniz bu arada. Bakın. Kosinüs x bir bölü kök beş çıktı. Tanjant x de iki çıktı. iki bölü kök beş olarak cevabı buldum. Ama görüyorsunuz seçeneklerde böyle bir cevap yok. Eşleniyle çarpıyoruz. Kök beşin eşleniği yine kendisi. Bakın şöyle yapalım. Farklı bir kalem alıyorum şu an. Kök beşi bir pay kısmıyla çarpıyorum. Bir de kök beşi yine kök beş yani paydayla çarpıyorum. Arkadaşlar kök beş kere kök beş yani kök beşin karesi direkt beş demektir. Tamam.
O yüzden cevabımız A olarak karşımıza çıkıyor. Güzel bir soru. Devam edelim. A B C D kareymiş. Biraz. Evet. Bize bir eşitlik verilmiş. B C kenarı B E kenarının dört katıymış. X açısı var. Kosinüs X değeri soruluyor. <coughs> Ben şimdi B E kenarını arkadaşlar A birim olsun diyorum. Yani burası. O zaman B C kenarı tamamı dört A mı olur? Tamamı dört A ise bakın şuranın tamamı dört A ise şuraya ne kalır? üç A. E şeklimiz kare olduğu için B C dört A ise burası da ne olacak? dört A. Burası da dört A. Burası da dört A. Hatta yazalım hepsini. Güzel. Şeklimiz kare olduğu için C açısı doksan derece, işte D açısı doksan, A açısı doksan, B açısı doksan derece olacak. Şu dikkatimi çekiyor. D E C üçgeninde bir tane özel üçgenler yazdırmıştım. üç, dört ne üçgeni vardı? beş. O zaman bu üçgene baktığımda bir kenar üç A, diğer kenar dört A ise doksanın karşısı olan D E kenarı nedir arkadaşlar? beş A'dır. Lazım olur. Bulunsun şu an. Hepsini yazdım. Güzel. Peki başka ne yapacağız? Arkadaşlar şeklimizde bakın e, karede de karşılıklı A D kenarıyla B C kenarı birbirine paralel olacağı için şöyle paralellik işareti koyalım. Ve bizim Z kuralı dediğimiz kuraldan bakın Z harfi gibi şöyle kuraldan bakın Z harfine benziyor. Burası X ise burası da açı olarak X açısıdır. İşte X açısını istediğim üçgenin yani D E C üçgeninin içine ne yaptım? Taşıdım. Şimdi kosinüs X sorusunu D E C üçgenine göre çizeceğim. Bu D E C üçgeninde X açımızın komşusu neresi arkadaşlar? üç A. Hipotenüsü ne? beş A. A'lar sadeleşecek çarpma durumunda olduğu için cevabımız buradan üç bölü beş olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim. Evet. A B C dik üçgen teta açımız var. doksan derece A açımız görünüyor. beş ile üç sorunun üstünde yerleştirilmiş kotanjant teta. Şimdi düşünüyorum. Kotanjant teta neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Evet.
Şimdi bu üçgene A H C üçgenine bakıyorum. Teta açımızın komşusu yok. H C'yi bilmiyorum. Karşısı var. Nasıl bulacağım? Değil mi? Kotanjant teta'yı bulmam için teta'nın komşusunu bulmam lazım. E nasıl yapabilirim? Şimdi arkadaşlar burada beni dikkatli dinlemeniz lazım. Ben burası teta ise şu açıya da x açısı diyorum. A H C üçgeninde şu an pardon. Şimdi H açısı doksan derece. A açısı bakın bu üçgende şurası x derece. C açısı da teta derece. E üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. Bu böyle kalsın. doksanı karşıya atalım. X artı teta buradan doksan derece diye bir eşitlik buldum ki bu benim işime yarayacak. Bakın ne yapacağım? Şurayı karaladım. Tekrar düzenliyorum. Şimdi arkadaşlar bu A açısı zaten doksan derece değil mi şurası? E, X ile teta'nın toplamı doksanmış. O zaman bu kısmı X ise bu kısmı ne olmak zorunda? Teta. Bakın bilgi olarak ben X ile teta'nın doksan ol- olacağını zaten buldum. O yüzden buraya teta yazıyorum. Kafamdan değil. Tekrar diyorum. Bakın buraya biz kendimiz X harfi verdik. Teta dedik. Üçgenin iç açılar toplamından X artı teta'nın doksan olacağını bulduk. Sonra bir baktım A açısı zaten doksan derece. E bir kısmı X ise doksan yapması için buranın ne olması lazım? Teta. E şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam A B H dik üçgen mi ki? Hani teta var. E doksan derece nerede? Arkadaşlar şurası bakın doğru açı. Bu taraf doksan derece ise bu tarafta yüz seksene tamamlamak için doğru açı çünkü yüz seksen derece. Bu tarafta doksan derece olmak zorunda. Şimdi sorumuza dönecek olursak bizden kotanjant teta, yani teta açımızın artık teta burada. Komşusu ne? beş, karşısı ne? üç. Bu isteniyor. Açı taşımayı bu şekilde öğrenmemiz lazım. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.